Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Hidayet ve dalalet Allah'tandır. Nasıl rızık ve şifayı Cenab-ı Allah veriyorsa, hidayet ve dalaleti de Cenab-ı Allah vermektedir. Bununla beraber nasıl rızık için ve şifa için çalışıyorsak, hidayeti istemek için de çalışmak gerekir. Hidayet ve dalalet de rızık ve şifa gibi kulun sebeplere müracaat etmesiyle Allah tarafından verilir. Allah hidayeti arayana hidayeti, dalaletin sebeplerine sarılana da dalaleti verir. Fasık ve zalimler de fısklarının ve zulümlerinin cezası olarak Allah'ın kendilerini dalalete atmasıyla cezalandırılırlar. Yani Cenab-ı Hak insanları dalalete atmaz. Ancak günahlara devam etmek, insanlara zulmetmek ve Allah'a isyan etmek için her türlü bahaneyi bulmak için çalışanlara Cenab-ı Hak ceza olarak dalalet verir. Yani dalaletle cezalandırır. Yani e, dalaleti vermesinin Cenab-ı Hakk'ın e, sebebi nedir? Fasık ve zalimler fısklarının ve zulümlerinin cezası olarak Allah'ın kendilerini dalalete atmasıyla cezalarını çekerler. Bu hususta Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Şüphe yok ki Allah sivrisineği misal vermekten çekinmez. İnananlar bilirler ki bu misal yerindedir ve Rablerindendir. Fakat inanmayanlar Allah bu misalle ne demek istiyor derler. Allah bu misalle çoklarını şaşırtıp dalalete atar, çoklarını da hidayete getirir. Dalalete attıkları ise ancak fasıklardır. Fısklarının cezası olarak dalalete atılırlar. Bakara suresi yirmi altıncı ayet. Ve Yüce Allah bir başka ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Allah dileseydi herkesi bir ümmet yapardı. Fakat o dilediğini hidayete erdirir, dilediğini de dalalete atar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası Ebu Talib'in iman etmesi için çok çok arzu ediyordu ve Allah'a yalvarıyordu. Ebu Talib'e de devamlı olarak İslam hakikatlerini, Kur'an hakikatlerini anlatıyordu. Fakat iman etmedi. Yüce Allah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ikaz etti ve sen sevdiğin ve dilediğini hidayete erdiremezsin. Allah dilediğini hidayete erdirir buyurdu. Evet. Allah hikmeti ve adaleti ile kimin hidayete layık, kimin dalalete layık olduğunu bilir ve hak edene hakkını verir. Hidayet hak ediyorsa, yani Allah'ın Allah'tan korkuyor, Allah rızasını istiyorsa Cenab-ı Hak ona yollarını gösterir. Ama Allah'a inanmıyor, insanları dalalete götürmeye çalışıyorsa e Cenab-ı Hak onu cezalandırır. Neyle cezalandıracak? Dalalete atmakla cezalandırır.
Kur'an-ı Kerim hidayet rehberidir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de hüdellil müttakîn buyuruyor Kur'an-ı Kerim için. Yani Allah'tan korkanları hidayete sevk eder. Şüphesiz bu Kur'an insanları doğru yola iletir buyuruyor. Bu durumda Allah'tan hidayet isteyen Allah'tan korkarak Kur'an'a yönelmeli ve Kur'an'ın hükümleriyle amel etmelidir. Allah'tan korkmayana Kur'an ve peygamber yol gösteremez. Hidayetin şartı Allah korkusuyla haramlardan sakınmak ve Allah rızasını kazandıracak olan amellere yönelmek, farzları yapmak ve Allah'ın sevgisini kazanmaya çalışmaktır. Hidayetin en önemli sebebi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sünnetidir. Zira Kur'an bir imtihan kitabıdır. Allah'tan korkanlar Kur'an'dan öğüt alırlar. Allah'tan korkmayanlar Kur'an'ı kendi heva ve heveslerine göre yorumlayarak dalalete düşerler. Ancak peygambere itaat eden insanı mahza hidayete götürür. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim men yuti'ir rasule fakat eta'allah, yani kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiştir buyurur. Ve İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum ayeti kerimesi de Allah'ı seviyorsanız peygambere uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı affetsin buyurarak peygambere itaatin insanı hidayete götüreceğini ne yapıyor? İfade ediyor. Allah sevgisinin alameti peygambere itaat etmek olduğunu ifade ediyor. Bunun için şeytan ve ehli dalalet inananları yoldan çıkarmak için peygamberin sünnetinden uzaklaştırmak ve peygamberin hadisleri hakkında şüpheye düşürmek için çalışıyorlar. Sünneti değersiz hale getirerek hadisler hakkında şüpheler yayarak Allah'tan korkmayan alimler de onları onların değirmenine su taşıyarak maalesef güya biz dine hizmet ediyoruz diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine itiraz ederek, Peygamberin sünnetinin önemsiz olduğunu ifade ederek maalesef Kur'an-ı Kerim'in bu hakikatlerine aykırı hareket ediyorlar ve dalaleti hak ediyorlar. Onun için İslam dininde bakıyorsunuz ki Ehl-i Sünnet ve Cemaat mezhebi bakın sünnete ittiba ettiği için hak mezhep ve diğerleri peygamberin sünnetine önem vermedikleri için Kur'an-ı Kerim'i yanlış yorumlayarak ve Allah'tan korkmayarak peygamberin sünnetine önem, önem vermeyerek fırakı daleden birer grup teşkil etmişlerdir. Onun için onlar dalalete gidenler manasında fırakı dalle denilmiştir. Cenab-ı Hak bizleri ehl-i sünnet ve cemaatten, peygamberin sünnetinden ve peygamber sevgisinden ayırmasın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.